İki, bir. Du, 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 du. Merhaba güzellik, nasılsın? Biz YouTube'a yeni başlayan iki deli kuzeniz.
<laughs>
İlk videomuzda kendimizi tanıtacağız. Öyle hareketler yapma, çok gıcık olurlar bir de.
Tamam. Tamam.
Tamam, ağlama ağlama. Hadi arkadaşlar, ee, şimdi bu arkadaşımız ismini söylesin ve kendini tanıtsın, hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Gözde, soy ismim Özdemir. beşe gidiyorum. on buçuk yaşındayım. Sınıfımı severim.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Arkadaşlarımı severim. Yani yakınım, en yakın arkadaşım bir tane var. Yani çok böyle <laughs> Gülüm Elif.
O da Gülü, Gülü, e, e, Elif.
Neyse, bu kadar uzatmayalım. Şey mesela <laughs> yani istediğiniz böyle çekmemizi istediğiniz falan videolar varsa kesinlikle atın.
<laughs>
Çünkü biz de videolar falan arıyoruz. İlk düşündüğüm, aklıma geldiğimiz videoları şimdi şu an size açıklayacağız ama ilk videomuzdan böyle birkaç video atmaya başlayın yani bize. Söyleyeyim, bir parka gidin, slime alın, kil yapın. Biz daha doğrusu böyle şeyleri yani daha yeni yapmıştık kuzenimle ama yine yaparız sizin için. Yani bu arada ben Beşiktaşlıyım.
Evet, hangi takımlısın mesela?
Fener'i de çok severim. Ama Galatasaray'la çok beğenmiyorum. Yani oyuncuları falan çok iyi bu arada. Yani yani ama yani çok çok işime gelmiyor onlar. Yani yani ama seviyorum bu arada. Ben bütün takımlara saygılıyımdır. Ee, bu arada şey Beşiktaş'ta e, G S'nin şeyi olacak. Beni şey linçlemeyin hangisi kazanırsa, çok da umurumda değil. Beşiktaş kazansın.
Evet.
Ee, neyse. <laughs> Basketbol oynamayı severim. Voleybol oynamayı severim. Futbolda çok işim yoktur ama maçlarda çok iyiyimdir. Mesela bir sürü şeyler. Kendo yapmayı çok severim. üç yıldır gidiyorum.
Evet.
Yani şey birazcık da böyle ben kekolara kayıyorum. Şey buraları çok linç yapmayın.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Ee, benim ben benim adım Toprak. Mustafa Toprak Barış'tı. on bir buçuk yaşındayım. altıncı sınıfa gidiyorum. En sevdiğim ders matematik. Çünkü matematik kolay bir ders olduğu için en çok onu seviyorum. Ee, futbol, basketbol ve voleybolu severim. Voleybolda iyi olmamara, ol, ol, olmamama, ol, ol, nasıl deniyordu lan?
Olmamama rağmen.
Olmamama rağmen bir altmış altı boyum şu anda. Kilomu çok vermeyi sevmiyorum. altmış ile yetmiş arasında bir şey olabilir.
Benim kilom bu arada kaçtı?
otuz altı.
Yok be. Ayak numaram bu arada otuz altı buçuk.
kırk beş.
Çok küçük, çok küçük ayaklarım vardır.
Benim işte kırk üç.
Burayı takıntı yapmayalım. on yaşında olmama rağmen. Hatta on bire gireceğim yani.
Ha tamam. Evet, ben de sıra. Beni niye bölüyorsun?
Yani boyum bu arada, kilom ve boyumu da söylemek isterim.
Şaka yapıyorum. Şaka yaptım.
Benim boyum bir, bir elli, bir elli üç mü, bir elli beş mi ne?
Tamam. Ya bilmiyor işte ya.
Evet bu arada bir elli beş galiba.
Ya tamam, hadi ben devam edebilir miyim?
bir elli üç galiba. Bir de şey kilomu söyleyeyim.
Linç yapmayın. Çok özür dilerim.
En sevdiği renk de mavi, kırmızı, siyah, beyaz. Öyle tamam.
Ama en sevdiğim renk siyah.
Evet, ben yine devam ediyorum. Bu bana söz hakkı vermedi. Birazcık şöyle kameranın önüne gel. Kameranın önüne gelir misin Kuzeyciğim? Hadi bakalım. Evet işte öyle. Öyle spor severiz. Beşiktaşlıyız. Ölümüne Beşiktaşlıyız. Babamız Fenerli diye Fener'i de seviyoruz. Ya Galatasaray'ı sevmiyorum.
Ben
Ya ya demin de dedin, şimdi ne diyorsun ya? Ya benim de saygım var ama ben Galatasaray'ı sevmiyorum. Çünkü maçlarında birazcık hile hurda olduğunu düşünüyorum. Ama belki de yoktur. Günahlarını almayalım ama öyle gibi geliyor. Öyle yani. Öyle ilk videomuz böyleydi. Ben çok bir şey demedim. Çünkü aklıma bir şey gelmiyor. Ben PlayStation oynamayı çok severim bu arada. İsterseniz gelin FIFA'da hepinizi tokatlayayım. Hepinize buradan meydan okuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şaka yapıyorum bu arada. Öyle öptüm sizleri yapıyorum.
Bu arada şu şurada ya yukarıda sağda solda bir yerlerde bir böyle Instagram'ımızı falan bırakırız. Oradan da bir takip edersiniz. Ederler ya.
Evet.
Ederler ya. Edersiniz, edersiniz. Tamam, hadi bye. Sizi sevdim.
Hadi öp.
Bu arada yorumlara da böyle bir şeyler yazmayı sakınlıkla unutmayın. Çok kötü olur.
Sakınlıkla unutmayın.
<laughs> Sakınlıkla unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Sakınlıkla. Tamam arkadaşlar, işte ben de hepinizi öptüm arkadaşlar.
Mesela slime falan yapabiliriz isterseniz.
Tamam kardeşim, aynı şeyleri söyleme.
Parka falan gidebiliriz. Tamam tamam hadi bye.
Evet arkadaşlar, öptüm size. Allah'a emanet ed- ediyorum. Evet arkadaşlar. Böyle de deli olduğumuzu gösteriyoruz işte. Hadi öptüm sizi, görüşürüz.